Hoş geldiniz sevgili akrepler. Biliyorsunuz ay düğümleri burç değiştirdi ve e, bu değişim sizin on ikinci ev ve altıncı ev ekseninize denk düşüyor. Güneş akrepler, ay akrepler ve yükselen akrepler için şöyle bu geçişin hangi temalarla hayatınıza geleceğine dair birlikte bir okuma yapalım istiyorum. Şimdi şayet yükseleniniz akrepse bu konularda özellikle Kuzey Ay düğümünün altıncı eve geçişi ve Güney Ay düğümünün on ikinci eve geçişiyle özünü söyleyeceğim sevgili akrepler. İşin e, detayına girmek istemiyorum ama özünü söyleyeceğim. Sizi kafanızda kurduğunuz ya da bilinçaltınızda, hayallerinizde, kabuslarınızda olabilir. Vizyonlarınız, sezgileriniz daha çok çekmeye başlayacaktır. Spiritüel konular, ilahi konular e, ve aynı zamanda bir parçada karamsarlık. Bilinçaltınıza bugüne kadar gömdüğünüz, sakladığınız, kaçındığınız konular size tuzak olarak bazı böyle mesajlar gönderecek ve sizi o tarafa çekmeye çalışacaktır. Bu dönemin faydası ve mesajı ve size ulaştırmak istediği asıl tavsiye ise her gün ne kadar zor olursa olsun kendinize belli bir rutin bulmanız ve o rutini günden güne böyle sırayla takip etmeniz ve her ne kadar bazen harekete geçmek çok zor da olsa o harekete geçmenizdir. Sevgili akrepler, en çok tezahür ettiği haliyle söyleyeyim. Sabah erken kalkıp sporunuzu yapıp işinize gidip ya da işlerinize bakıp düzgün beslenip işte gündelik her günkü rutin işlerinizi yaptığınızda bu dönemi evet zorlansanız da daha kolay atlattığınızı göreceksiniz. Çünkü bir parça enerjileriniz, özellikle zihinsel enerjinizin ağırlaştığı bir döneme girebilirsiniz. Ha, bu etkileri biraz hafifletmek isterseniz dediğim gibi düzgün beslenerek, daha aktif olarak, daha ferah ve günden güne yaşamın içinde kalarak, yaşamın rutin temposunda kalarak kendinize çok daha iyi bakabilir, bu dönemi daha kolay atlatabilirsiniz. Şimdi niyetimizi yapalım ve kartlarımızı açmaya başlayalım sevgili akrepler. Bu geçiş akreplere ne tür temalarla geliyor? Oo, tatmin, doyum. Çok güzel bir kart. Evet. Bu geçiş sevgili akreplere hangi temalarla gelecek? Başak yeni ayı, almaktan çok verme zamanı. Çok anlamlı. Başak yeni ayı sevgili akrepler, altıncı evin burcudur Başak. Ve bakın şeftali, çok güzel bir şeftali. Doyum, olgunluk, olgunlaşma. Ve burada da bir dolunay var.
Çok güzel iki kart geldi bu okuma için. Ee, sadece bu iki karta baktığımda sevgili akrepler, bu konunun sizin için her şeyden önce evrenden talep etmek yerine günden güne kendinize, hayatınıza, çevrenize katkı yaparak çok daha verimli hale geleceğini ve bu dönemin asıl meyvesini, asıl ödüllerini de günlük yaşamınızın içinde her gün kalarak, bazen bazı işlerde işe yarayarak, daha fazla, daha somut e, çıktı üreterek, bu somut çıktı e, temiz pencerelerden tutun da yapılmış, e, hazırlanmış projelere, raporlara kadar her şey olabilir. E, yerine getirilmiş egzersiz rutinlerinden tutun da e, takip edilmiş bir diyet ya da vakitlice e, her gün rutinlerinizi takip etmek olabilir sevgili akrepler. Ve bakın buradaki yeşil rengin e, taşıdığı canlılığa. E, üstelik yeni ay enerjisi geldi. Muhtemelen altıncı ev konularında sizi bekleyen yenilikler ve fırsatlar olacaktır. Yani iş, güç, e, her günkü gündelik çalışmalarınız, kendinize yaptığınız her türlü çalışmanız. Yani atıyorum bir şey öğreniyorsunuz, işte her hafta bunun üç kez pratiğini yapmak da yine buna dahildir diye düşünüyorum sevgili akrepler. Siz bu şekilde yaklaştığınızda bu dönemin çok daha verimli geçeceğini ve ödüllerinizi de ona göre toplayacağınızı göreceksiniz. Okumanın kalanını Meraklı Tarot YouTube kanalında bulabilirsiniz. Hepinizi bekliyorum. Şimdi tarot kartlarımızla okumamıza devam edelim. Bakalım bu dönem akreplere ne tür konularla gelecek. Şöyle karıştırayım. Oo, kılıç üçlüsü. Evet. Hop. Dünya. Bakalım görebileceğiz şekilde yerleştirmeye çalışayım. Dünya ve e, para dokuzlusu. Diğer kartlarımıza geçelim. Dönem akreplerimize ne tür mesajlar ve konularla gelecek diye soruyoruz. Şu kartı görüyorum. Kupa ası. Aa, bir yanımızda kupa ası, bir yanımızda kılıç üçlüsü var. Göreceğiz şimdi birlikte. Para beşlisi. Güneş. Çok ilginç bir ikili oluştu orada. Ve Asa Kralı. Oo.
Sevgili akrepler, sizin davranışınız, mizacınız ve yaklaşımınızla ilgili bir gösterge karta ihtiyaç duyuyorum ekstra olarak. Bu kartı da çekip şuraya açmak istiyorum gözümün önüne. Para Kraliçesi. Şöyle koyabilir miyim? Yok. Göreceğiniz bir yere koyayım. Şöyle koysam sanırım. Bir düzenleyeyim kartlarınızı, geliyorum. Evet, sanırım şimdi her şeyi çok daha rahat görüyorsunuz. Her şeyden önce ne görüyorsam biraz ortasından konuşmak istiyorum şimdi size. Öncelikle bu geçiş döneminde hayatınızda tatminsizlikleri fark ettiğinizi görüyorum. Çok ee, gerçekten sevimsiz bir sözcük tatminsizlik. Buna rağmen, buna rağmen nihayetinde bunu aşmak üzere bu yola çıkmış olmanız, bütün bu derslerin ve geçişin buna yönelik başlamış olması da işin en güzel tarafı. Şimdi sizi üzen bazı yoksunluklar var hayatınızda sevgili akrepler. Bu her şey olabilir. Yani her şey derken gerçekten bu konuda çok ciddi bir kısıt görmediğim için, burada önemli bir kısıt görmediğim için, hatta neredeyse pek bir şey görmüyorum bu alanda. Fakat dönemin sonunda çıkışınızı da oldukça iyi görüyorum. Geçişin içindeki e, kazanımlarınızla birlikte. O yüzden tatsız kısımdan başlayacağım ve ondan sonra onu yenişinizi e, anlatacağım ki çok gerçekten güçlü ve pozitif bir tabloya ulaşacağınızı görüyorum. Şimdiden baştan söyleyeyim. Şimdi sevgili akrepler, dediğim gibi hayatınızda bazı, bazı yoksunlukların tatminsizliğini duyuyor olabilirsiniz, duymuş olabilirsiniz, duymak üzere ya da yeni yeni sorgulamaya başlamış olabilirsiniz. Bu her biriniz için farklı farklı konularda olacaktır. Tek bir konu olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ama belki böyle hani kompleks birkaç boyutlu konular olabilir. Ne olabilir? Sadece örnek vereceğim. Herhangi biriniz için doğru olabileceği gibi hiçbiriniz için söz konusu olmayabilir. Birkaç örnek vereyim. Mesela mutlu bir aile ortamı. Mesela yeterince kaynak, aileden birikim, yeterli güvenli e, koşullar. Maddi olabilir, manevi olabilir. Arkanızda duran kişilerden tutun da e, günden güne size davranan, iyi davranan ya da kötü davranan kişilere dair olabilir. Gördüğünüz saygınlık olabilir.
Hayatta bugüne kadar elde ettiğiniz e, edinimler olabilir, kazanımlar olabilir. Hayatta geldiğiniz nokta olabilir. Hayatta bugüne kadar yaşayamadığınız bazı duygular, bazı tatminler, bazı konular olabilir. Fakat doyuma ulaşmamış, eksikliğini hissettiğiniz ve doyuma ulaşsın derken özellikle insanlar veya koşullar tarafından engellenmiş, yarı yolda kalmış, bozulmuş süreçler olabilir sevgili akrepler. Döneminizin en büyük tuzak alanı bunlar ve bunlar sizi içten içe, içten içe böyle e, Stephen King'in bir benzetmesi vardır. Gözümün önüne o geldiği için şu anda sizlerle paylaşıyorum. Belki bazılarınız biliyordur. Der ki, insan e, yüzleşmek istemediği ve bilinçaltına itmek istediği, yani daha doğrusu bilincinde bir daha görmek istemediği şeyleri bilinçaltına atar ve bilinçaltına saklanan ve yüzleşilmemiş, aydınlatılmamış böyle tatsız kötü deneyimler tıpkı tahta bir kutuya konmuş ve bir kuyuya atılmış, karanlık dipsiz görünen bir kuyuya atılmış bir kutu zehir gibidir. O tahta kutu o kadar sağlam değildir ve uzun süre içinde yavaş yavaş çürür, yavaş yavaş işte aralanmaya başlar, güçsüzleşir, zayıflaşır, yumuşar ve o kuyunun, buradaki kuyu bilinçaltınızın sularını temsil ediyor metaforik olarak. O kuyunun sularına karışmaya başlar o karanlık zehir ve gittikçe gittikçe yoğunluğu arttıkça arttıkça bu defa gündelik hayatınızı, sizin bilincinizi, düşünme şeklinizi, gündelik tepkilerinizi ve karşınıza çıkan olayları etkilemeye başlar. Ve bu defa sevgili akrepler, sadece sizin için söylemiyorum bu arada, bunu tüm insanlar için e, söyler Stephen King. Yani bunu bir ders olarak söyler kitabında. Ve sonuçta siz nereden geldiğini tam olarak anlayamadığınız, ta ki bir vakitler bir kutuya saklayıp gömdüğünüz o tatsızlığı hatırlayana kadar nereden geldiğini anlayamadığınız bir tatsızlıkla, kesif bir sevimsizlikle karşı karşıya kalırsınız der. Tıpkı bunun gibi sizin de bu şekilde kapatıp attığınız, bir şeylerin arkasına kilitlemek istediğiniz konular bu dönemde Güney Ay düğümünün etkisiyle, çünkü Güney Ay düğümü çok karmik ve aynı zamanda da işlerin karanlığını bulup çıkaran ve insanı bir vakum gibi içine çekmek isteyen, karmanın karanlık sularına, borçlandıran sularına çekmek isteyen bir etkiye sahiptir. Kötü anlamda söylemiyorum bunu, dersimizi alamadığımız, yetkinleşemediğimiz konularda zayıflarımızı, daha doğrusu zaaflarımızı ayıklamak ve bize bu, bizi buna uyandırmak için yapan bir etkiye sahiptir.
Ve buradaki yerleşimde gördüğüm üzere sevgili akrepler, sizin bu bir buçuk yıllık döneminiz bunlarla başlıyor. Bunlarla başlıyor. Ne yazık ki biraz böyle boğucu, karanlık duygularla başlıyor. Fakat sevgili akrepler, içinizde ışık var, kılavuzluğunuz olacak, size kılavuzlar gelecek. Bu işin birinci uyandırıcı ve en tatlı tarafı olacak. Ve bu kılavuzlar birazı sizin kendi içinizden. Bir dakika ya, ben böyle bir insan değilim, ben böyle olmak istemiyorum, ne yapabilirim diye başlayan o ilk ışığınız ve onunla birlikte yine hayatınıza e, size ilham veren kişiler. Ya işte niye öyle düşünüyorsun diyerek hayatınıza giren. Böyle yapmana gerek yok. Hadi gelsene, hadi çıksana, hadi birlikte şunu yapalım. Ya bunu böyle hallederiz. Yani adeta size çivi çiviyi söker mesajıyla gelen kişiler olacağını görüyorum. Ve bütün o etkilerden sonra neyse ki bakın sizin yeniden parlama gücünüz aktive oluyor. Oluyor sevgili akrepler. Eğer olumsuz bir şekilde bu dönemden dersler alarak çıkacak olsaydınız burada daha yorgun, daha olgun, daha sıkıntılı kartlar görürdük. Ama olgun meyveler, par-, ışıl ışıl parlayan bir güneş, neşe içinde insanlar, dünya kartı. Müthiş bir zafer ve aşama atlama kartıdır. Para kraliçesi, konfor, tatmin, rahatlık, huzur, güven ve asa kralı. Hükmü elinize almak, iradeyi elinize almak, tutkunuz, heyecanınızla hayır bir dakika diye ayırt edici gücü ortaya koyup e, işleri oldurabilmek, zorlamak gerekirse baskılamak, gerekirse önüne almak, sonlandırmak yahut başlatmak üzerine çok yüksek enerjilerden söz ediyoruz. Ve işin en tatlı kısmını söyleyeyim. Bakın, kupa ası. İşte en güzel yeri burası. Sevgili akrepler, kupa asıyla çıkıyor okumanızın ilk başı. Ve bu o kadar güzel bir mesaj ki belki bu kart burada olmasa bir tık daha acaba derim ama bu kartla birlikte şu anda diyorum ki sevgili akrepler, hayatınıza çok güzel yenilikler girecek. Ve o yeniliklerin girişi için o meyvelerin, o başlangıçların, bakın. Siz bir kez e, hayattan talep edip bu yoksunluğu çekmeyi bırakıp o e, olumsuza, işte geçmişteki acıya odaklanmayı bırakıp da olsun ben elimden geleni yapmaya başlayacağım. Bunu benim için yapmadılar ama ben başkaları için yapacağım demeye başladığınızda, yani bu Başak yeni ayını devreye soktuğunuzda bu enerjiyi, Birincisi, emin olun her gün daha zinde, daha mutlu uyandığınızı, her günkü işlerinizin daha kolay akmaya başladığını ve onun tetiğiyle birlikte, onun sinerjisiyle birlikte çoğalan bir şekilde kazanımlarınızın başladığını göreceksiniz. Bu böyle önce yavaş artmaya başlayan ve sonra artışı hızlanacak bir grafik izleyecektir. Şöyle göstereyim. Nihayetinde sevgili akrepler, bu geçiş sonlandığında gerçekten keyiflendiğinizi, hayatınızda pek çok edinime, böyle edinimi karşınıza koyup böyle, e, eserlerinize baktığınızı göreceksiniz. Çok güzel sonuçlar almaya aday olduğunuzu ve bunların sizin için şu anda görünmekte olduğunu görüyorum. Şimdi bir kere hayatınızda yokluğunu çektiğiniz, e, konu her neyse burada aslında kupa kartlarıyla, yani duygu kartlarıyla gelmedi. Evet, üzülmüşsünüz, birileri sizi üzmüş, kırmış, bu bazı haberlerle olmuş olabilir, bazı kararlarla olmuş olabilir. Yüzleştiğiniz bazı gerçeklerle kırılmış ya da üzülmüş ya da kayıplar yaşamış olabilirsiniz. Ve biriktirmiş olduğunuz yoksunluklarınız, dışlanmışlıklarınız ya da en azından eksik kaldığınızı düşündüğünüz, bugüne kadar çoktan yerine gelmesi gerektiğini fakat bir türlü sizin hayatınızda olmadığını, herkeste olduğunu ama sizde henüz olamadığını düşündüğünüz konular her ne ise onların yerine yepyeni bir tatmin, yepyeni bir duygu, yepyeni bir ilhamın hayatınıza gireceğini müjdeleyen bir okumaya sahipsiniz şu an. Ve akrepler oldukça güçlü, e, hem dış etkiler hem de içeriden inisiyatif gücünü kullanmaya başlıyorsunuz. Lütfen, dediğim gibi bu, e, evet bende yok ama ben başkaları için bunu yapmaya çalışacağım. Ya da bu benim için yerine konmadı. Evet, bu benim için ekstra efor. Fakat ben üzerinde çalışacağım ve hayatıma bunu alacağım. Kendim yapacağım, kendi emeğimle yapacağım, kendi, e, irademle yapacağım. Gerek işte geç olsun ya da, e, zor olsun ya da yavaş olsun önemli değil. Ben bu meyveyi, bu ağacı bitireceğim ve ben bu ağacın meyvesini yiyeceğim diye azmetmeye bakın. Lütfen ve kendiniz olmaya özen gösterin sevgili akrepler. Fakat kendi algılarınız ve size dayatılan algılarla gölgelenmiş olan maskelerinizden, yani personalarınızdan söz etmiyorum. İçinizden gelen canlı varlığınızdan söz ediyorum. O ışıl ışıl kendi öz karakterinizden söz ediyorum. Ve o şekilde var olmaya başladığınızda ve bütün bunların, e, size yapılmış bir şey değil de sadece bir ders nesnesi olduğunu ve emin olun bu kısacık süre sonunda, çünkü bir buçuk sene uzun bir süre değil gerçekten. Ve bunun bir kısmının da kazanımlarla geçeceğini düşündüğünüzde zaten sizin bu ilk farkındalık ve uyanış aşamanız oldukça kısa kalıyor.
Bunun sadece bir ders nesnesi olduğunu, sanki otur okuyup bitirmeniz gereken bir kitap olarak önünüze çıkmış olduğunu düşünerek kendinizi lütfen açın, hayatınızı açın ve lütfen efor sarf etmeye, emek vermeye hazır olun, açık olun. Bunu kabul ettiğinizde ve gücünüzü göstermeye başladığınızda ki Akrep Burcu bu tür konularda yani herhangi bir şeyi imkansızı yoluna koymakta, başlatmakta, tetiklemekte çok usta bir burçtur. Çok ustadır. Birçok burcun göremediği çok ince e, detayları görerek oralardan bağlar kurarak e, hiç olmayacak gibi görünen şeyleri yapılandırabilir ve başlatabilir. Bu yüzden lütfen bu gücünüze dayanın ve sevgili akrepler, çünkü ne kadar güce sahip olduğunuzu görüyor musunuz? Şu karttaki kedicikleri görüyor musunuz? Siyah kedileri. En az dört tane kedi var burada. İşte sizin de e, yetileriniz bu kadar çok. Bir tane değil, iki tane değil, birden çok noktadan e, kuşatacak ve işleyecek yapıya sahipsiniz. Bu yüzden bakın hayatınıza girecek güzelliği ve bir de bu güzelliği. Bu baştaki ve sondaki iki kartı unutmayın ve ne zaman sıkılırsanız lütfen bu okumaya dönmeye, e, dönmekte tereddüt etmeyin. Çünkü sevgili akrepler iyi olacak. İyi hissettirmeyecek ama iyi olacak. Bitişine yakın iyi de hissettirecek. Lütfen bu geçişi, kıymetini, tadını çıkararak yaşayın. Evet, yorgun hissedeceğinizi biliyorum ve e, doğrudur, böyle hissedilir. E, size sadece şimdi tatlı güzel sözler söyleyip de olmayacak bir şeye e, hani kafanıza sokup olmayacak beklentiler yaratıp sizi sinirlendirmek gibi bir amacım ya da niyetim yok. Zaten böyle bir şey yapmam. Doğrusunu söyleyeyim. Gerçekten kendinizi yorgun hissedeceksiniz. Gerçekten motivasyonsuz hissedeceksiniz bazı zamanlar. Bazı günler yapmayacağım, vazgeçiyorum. Vazgeçiyorum. İşte e, bugün evden çıkmayacağım. İşte bugün bunları yapmayı reddediyorum diyeceksiniz. Bazen geri çekilmek isteyeceksiniz. Ama bunun da bir süresi var. O süreyi lütfen iradenizi kullanarak, iradenizle aşın. Çünkü sizin iradeniz her zaman için çok güçlüdür. Özellikle Mars'ınız da akrepte ise hiçbir şeyin elinizden kurtulacağını sanmıyorum. Bu yüzden sevgili akrepler, nihai sonuçta elde edeceğiniz durum o kadar güzel olacak ki. Ha bakın, değinmediğimiz bir noktayı da ekleyeyim bu arada şu güzel tablomuza, şu şahane tablomuza. Şu ekibi görüyorsunuz. Şimdi bir de bu kartımız var. Buna hiç değinmedim çünkü çok güzel destekliyordu. Şimdi para dokuzlusu. Bakın.
Ee, yuvasında uyumakta olan bir ayı görüyoruz burada. Boz ayılar çok güçlüdür ve çok da stratejik hayvanlardır. Doğada işlerini görmeyi çok iyi bilirler. Bu bir. İkincisi, yığdığı kaynakları görüyorsunuz. Balıklarını, paralarını görüyorsunuz. Bu kartın klasiğinde bir kadın eğittiği şahini elinin üzerinde, kendi yetiştirdiği zenginlik içindeki bahçesinde çok güzel, gösterişli kıyafetler içinde tek başına mutlu ve bağımsız durur. Çok sevim, sevinçli bir karttır. Çok şahsen ben çok severim para dokuzlusu. Çok e, en favori kartlarımdan bir tanesidir. Ve sizin için de yine burada bu kart var. Dünya kartı, para kraliçesi kartı ve asa kralı ile birlikte. Kesinlikle sevgili akrepler, şu tatsız hislerin e, tamamının üstesinden geleceğinizi görüyorum. Yeter ki her gün o azme devam edin. Her gün unutmayın ki bu gelip geçecek bir ders ve bu ders size sadece ödüller getirmek için, meyveler getirmek için, sevinçler getirmek için ve hayatınıza yepyeni ilhamlar, yepyeni duygular, yepyeni keyifler getirmek için geliyor. Bu yepyeni şeylerin hayatınıza girişi, bu kadar büyük konforun, huzurun, bağımsızlığın, müdanasızlığın, zenginliğin, ferahlığın ve tatminin, tatmin kartı, tatmin kartı, tatmin kartı ve yepyeni konular. Bütün bunların hayatınıza girişi ve aynı zamanda bakın bu da yine bir kutlama, bir zafer, bir tatmin ve kendini ifade etme kartıdır. Tıpkı çocuklar gibi şen bir şekilde, özgürce, hür bir şekilde sakınmasız yaşamanın kartıdır. Bu kartların hepsi size boşuna çıkmadı akrepler. Siz bu işin altından kalkıyorsunuz. Her sıkılışınızda bu okumanın ve buna benzer okumalarla karşılaşmışsanız şayet bunlara geri dönün. Çünkü böyle olacak. Ocak iki bin yirmi beş bitişi ve çok iyi olacak akrepler. Bu işin içinden çıktığınızda, bütün bu kazanımlarla çıktığınızda emin olun bu kadar ilham ve kazandığınız, topladığınız bu kadar tatmin ve güçle, hayatınızda yerine koyduğunuz bu kadar koşulla siz kendinize öyle bir vizyon çizmeye başlayacaksınız ki şu anda göremediğiniz bir yükseklikten bakarak ufku görüyor olacaksınız. Çünkü şu anda baktığınızda bir tepe dizisi görüyorsanız o tepelerin üstüne vardığınızda belki denizdeki ufku göreceksiniz. Böyle düşünün. Size sevgilerimi yolluyorum sevgili akrepler. Her şeyin sizler için iyi olacağını düşünüyorum. Kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı, aynı zamanda yorumlarınızı aşağıya mutlaka yazmayı unutmayınız. Ee, tekrar görüşmek üzere.